Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen ikilisinden olan İbrahim Çellikol ve Birce Akalay ikilisinden daha bir yeni Photoshop'lu görüntüler geldi. Yapılan bu paylaşımları ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.